Evet arkadaşlar, şimdi size şunu göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle job kasmaya başladık. Bunu zaten bir önceki videoda, Bow'un videosunda görmüşsünüzdür. Afrodit burada, Poseidon burada. Bow şu an başka bir partide olduğu için o burada değil. O da planörlerde görev yapıyor. Bow da bu arada 58 oldu. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Hemen size de göstereyim bunu. Size de göstermek istiyorum. Şimdi Taklamakan'da birçok görevimiz var. Şunlar şöyle hemen alalım. Bunları her seferinde kilitliyorum ama burada yine yer değişiyorlar. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Shakram görevi var. Edumu görevi var. Shakram Teas ve Mysteries Death. Yani Edumu'lardan çıkan görev var. Şimdi şu bir bakın. Bu 2 milyon 800 bin exp veriyor. Hatta bakalım. Tekrar doğru mu baktık? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Aynen. 2 milyon 800 exp bu veriyor. Edumular 3,5 milyon veriyor. Yani 5, 6 milyon, 6 milyon 300 gibi bir yapıyor ikisi. 7 milyon 700 diyelim. Bu da 8 milyon 300 gibi aşağı yukarı bu iki görevden bir şey alacağız. XP'miz şu an şöyle bakalım %80 gibi. Hemen bir bakayım. Aynen %88 XP'miz. Şimdi büyük ihtimalle level atlayacak bunları verdikten sonra. Tekrar alacağım ben bu görevleri. Bir de hemen alalım verdiğimizin yerine. Şöyle gelelim. Bunu da verelim. Şimdi bunlar level atlamaz. Ama Edumu'yu verdiğim zaman büyük ihtimalle level atlayacak. Hemen bu deliver olayını da halledeceğim. Çünkü %100 exp rate'imiz var şu anda. Şakram'ı verdim. Şakram'la birlikte level atlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi Şakram'ı da aldık görev olarak. Bakayım tekrar. Aynen almışız. Şimdi Edumu'ları da verelim. Arkadaşlar 88 de XP'miz. Şöyle yapalım. Kontrol edelim buradan. Geldi mi diye. Gelmiş. XP'miz 88'di. Levelimiz de 62 idi. Şöyle şuradan göstereyim. 63 olduk şu anda. XP'miz de 16 oldu. Yaklaşık 30 XP gibi bir XP aldık. Bu çok iyi bir XP arkadaşlar. Hemen bunların taşıma görevlerini de alacağım. Deliver görevlerini. Şöyle yapalım.
Hemen Return Scroll çekeceğim. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar gitmeye. Bunda bu arada 345 tane yine birikti. Bu arada size depoda bir şey daha göstereceğim. Biraz aceleye gelen bir durum oldu. Biraz hızlı karar verdim. Onu da depoya gittiğimiz zaman size anlatacağım şimdi. Evet, şimdi şöyle depoya bir geçelim. Hızlı koşmamızı basalım, bir hızlanalım. Şimdi şöyle bir depoya gelelim. Bir depoyu göstereyim. Tabii ki burada bir işimiz yok. Şöyle geliyorum arkadaşlar. Bir sword, bir de shield aldım sun arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi şu. Atıyorum 70 level ile gelmeden önce char'lar 67 gibi, 68 gibi setleri giydikten sonra sanırım 69'da en son göğüslüğü giyeceğiz. Hemen ona da bir bakalım. Yanlış olmasın. Aynen 69'da göğüslüğü giyeceğiz ama 68 gibi bunun artı 3 Blade de fullsun oldu seti. Onu da göstereceğim şimdi birazdan. Bunlara ben bir de armor set yapmayı planlıyorum sun. Şimdi yetişirse 67'ye kadar. O yüzden bunlar 67'ye kadar şakramlarda kalacak. Amacım token çıkartmak arkadaşlar. 67'den sonra da Nia Soldier, Nia Guard'lara götüreceğim. Şimdi burada bir bakalım ihtiyacımız var mı? Potu motu her şeyi var aslında. Biz yine de bir şey alalım. Pot alalım şöyle hızlı bir şekilde. Şey de alalım. Dursun yanımızda bulunsun. Şimdi bunları aldık. Daha sonra şuradan hemen hızlı bir şekilde yine gidelim. Bir şey yaptıralım. Bu arada yanarsa yanar deyip bastığım arkadaşlar spear'ımız artı 4 oldu bunda. Artı 5 uğraşmayacağım. Hızlı, çok hızlı bir şekilde bunu olabildiğince hızlı bir şekilde şu anda level atlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu arkadaşlar bizim diğer partinin hemen ilerisinde şu an kasılıyorlar ama elimde sun olmadığı için bir şey yapamıyorum. Onları da temizleyeceğiz. Şimdi gelelim. Şu deliver görevlerini yapalım hemen. Kaynamasınlar arada. Şimdi bunların bir tanesini yüzükçüye vereceğiz. Bir tanesini de nereye veriyoruz? Her zamanki yerimize veriyoruz. Tamam, buraya geldim. Bu değil. Forgotten World'u şu an çok yapmıyorum arkadaşlar. Niye? O zaman burada bakalım.
Aynen. Bunu verdik. Hemen yüzükçüye de gidelim. Bununla birlikte arkadaşlar XP'miz 16'dan 21'e çıktı. Yani bir 5 XP de buradan aldık. Şimdi devam ediyorum. Hatta bunun intini de verelim. Gelelim şöyle. Tax person diyelim. Bu kıyafetçi arkadaşlar. Yüzükçü değil. Pardon. Hemen monster'ları da verelim. Başka ne var? Inventory 3 görevimiz açılmış. Bunu yaparız. Bunu inventory görevlerini yaparken yapacağım. Şu an item çıkmadığı için inventory o kadar da lazım olmuyor açıkçası. Gelelim. 375 tane oldu. Şimdi yavaş yavaş önce yine göğüslükten başlayarak seti alacağım. Şuraya bakayım. Burada bir görev var mı? Taklamakan'da yapabileceğim. Toy görevi var. Burada da yok. Devam ediyorum. Şu değil. Şu ileride bir kapı daha var. Şurada. Orada da arkadaşlar Sand Monster'ların 500 tane öldürme görevi var. Bu arada bu 500 tane Sand Monster öldürme göreviyle diğer görevleri alabiliyorsunuz. Yani şu kamptaki görevleri alabiliyorsunuz. Bu kampın şimdi görevleri bitince arkadaşlar hemen şurada yeni bir kamp açıldı. Şurası. Görevleri oraya, buranın görevlerini alıp 63 levelde KV'de devam edeceğim. Şimdi hemen bunu da verelim. Bakın 6 milyona yakın bu exp veriyor. Zaten şu an %50'ye gelmiştir. Bitti. Bu görevi de 3 kere yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu biz çıkaralım. Bu şeye doğru gitsin. Daha alamıyoruz zaten görevi. Buradan düz devam edelim. Bunlar kimler? Hobidol. Tamamdır. Şimdi şöyle gidelim. Bunu da bırakalım arkadaşlar. Sonra da bir de Blade ile görevleri verelim. Blade'i de 63 yapalım. Blade'in de çünkü XP bayağı ileride. Ondan sonra bakalım arkadaşlar.